Teknolojik Adam TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Telegram'dan da zaten anketini açmıştım. Bugünkü videomuzda Instagram'dan takip isteği attığımız ve onaylanmayan istek, hala bekleyen istekleri görmek. Yani kimlere attığımız, belki bir sene önce attık, onaylanmadı. İsteği de silmemiş kişileri görmek bu videodaki amacımız. Yapacağımız şeyler çok basit. Tek tek adımları sizlere göstereceğim. Önce Instagram'a giriş yapalım. Şimdi göstermek amaçlı kendime hani son istek olarak beklesin. Bunu baktığımızda zaten görelim diye kendime bir istek attım. Şimdi buradan profile giriyoruz. Üstten 3 çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan hareketler diyoruz. En aşağı iniyoruz. Buradan bilgilerimi indir seçeneği var. Buraya giriyoruz. Belki iPhone'larda yeri farklı olabilir. Genel olarak bilgilerimi indire gireceğiz. Buraya Gmail'imizi yazıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gmail'imizi yazıyoruz ve indirme talep et diyoruz. Burada bizden hesabınız hani sıkıntı çıkmasın diye şifre istiyor. Başkası da isteyebilir. Çünkü burada tek bunu değil, eski mesajları, işte eski yaptığınız bütün hareketleri görebiliyorsunuz. Onları da ayrı bir videoda göstereceğim. Bu videoda sadece istek attığınız kabul olmayan istekleri göstereceğim. Buradan şifremizi girelim. Evet, gördüğünüz gibi indirme talebi gönderildi diyor. Bu 3-5 dakikada gelen bir şey. Zaten hemen Gmail'inizi kontrol edin. Burada hani 14 gün içinde falan diyor ama aynı gün içinde hemen geliyor. Geldiğinde videomuza devam edeceğiz zaten. Buradan bitti diyelim. Evet arkadaşlar, mail geldi. Dediğim gibi bir 5-10 dakikalık bir bekleme süresinde şöyle bir mail geliyor. Instagram bilgileriniz başlığı altında. Bu 4 gün boyunca kullanılabilir. Yani 4 gün içinde indirmezseniz bu siliniyor içerideki belgeler. Şimdi buradan bilgileri indir diyoruz. Hemen bizi şöyle Chrome'a gönderiyor. Yeniden bizden bir şifre isteyecek. Giriş isteyecek. Buradan şifremizi girip giriş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi bizi indirme sayfasına getiriyor. Buradan bilgilerimi indir diyeceğiz. Şöyle bir bakalım. 219 megabaytlık bir dosya şeklinde iniyor. Bunun içinde bayağı bir bilgimiz iniyor. Hani mesajlar, son hareketlerimiz, daha farklı şeyler iniyor. Bunların hepsini göstereceğim. Diğer videolarda adım adım göstereceğim. İlk göstereceğim takip ettiklerimiz, yani önceden takip isteği gönderdiğimiz ve onaylanmayanlar. Evet arkadaşlar, bilgilerimiz zip olarak iniyor. İster bunu telefondan indirin, ister de bilgisayarınızdan indirin. Ben telefon kullanarak indirdim. Şimdi bunu telefonun içinde bir klasöre çıkartacağız. Buradan daha fazla diyorum. Klasör oluştur diyelim. TK diye bir klasör oluşturalım. Bunun içine çıkarsın arkadaşlar. Bu da kısa sürüyor. Fazla bir uzun süren bir işlem değil. Evet arkadaşlar, klasörümüze çıkartma işlemi gerçekleşti. Bu çıkartma işlemi 1 ya da 5 dakika sürüyor. İşte takipçinize, içindeki mesajınıza, işte burada 4-5 bin tane konuşma var. Yani gelen mesaj var, cevaplanmış mesaj var. O yüzden bazen uzun ya da kısa sürebiliyor. Şimdi klasörümüze girelim. Burada birçok dosya var, veri var. Instagram hesabını açtığınızdan beri her şey kayıt altına alınıyor aslında. Ve bu da bize belge olarak indi. Şimdi burada yapacağımız şey çok basit. Şimdi burada bulmanız gereken klasör Followers and Following. Buraya giriyoruz. Burada bizim bu videoda işimize yarayacak kısım en üstteki Pending Follow kısmı. Şimdi buraya girelim. HTML görüntüleyiciyi seçiyorum. Şimdi burada ne yazıyor? Zaten hemen bekleyen takip istekleri diyor. Gönderdiğiniz henüz onaylanmayan ve silinmeyen takip istekleri. Şimdi ben isimlerin üstünü kapatacağım. En üstte zaten benim kendime attığım isteği biraz önce gördünüz. 5 Şubat 2023 diyor. Hatta şöyle bir tıklayalım. İstek gönderildi. Bekleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi buradan şöyle aşağı inelim. En aşağı inelim. Mesela 11 Mart 2021'de ben göndermişim. İşte 12 Mart, 13 Mart, 14 Mart. Bu önceden bu hesap başka bir video paylaşım hesabı olarak kullanıyordu. O yüzden insanlara istek atılmış ve bazıları hala kabul edilmemiş. Böyle duruyor. Hatta birine tıklayalım. Onu sansürleriz. Hani duruyor mu diye hala. Mesela duruyor. İşte 16 Mart 2021'de atılmış. Hala bekleniyor. Şuna tıklayalım. 21 Mart'ta atılmış. Hala Instagram istek atılmış. Hala bekleniyor. Gördüğünüz gibi bu bence hani insanın merak ettiği, bazen kime istek attım onaylanmamış. Mesela ta işte 2021'den beri istek atılmış, onaylanmamış. Bunları görüp silebilirsiniz. En azından bu insanların takip isteği kutusunda beklemeyebilir veya kime atmıştınız işte şunu atmışım diye şaşırmış olabilirsiniz. O zaman buna mı istek atmıştım? Bu hesap hala duruyor mu? Bu videoda bunu gösterdim. Artık aktif olacağım. Her hafta yeni videolar çekeceğim. Ve çektiğim videolarda YouTube'da çok bulunmayan videolar üzerine çekmeye çalışıyorum. Bu videoyu ben arattığımda böyle bir video görmedim. Hatta Play Store'da birkaç uygulama var. Bunu gösterdiğini iddia ediyor ve ücretli. Yorumlarına baktım. Herkes sahte diyor. Ben ücretsiz bir şekilde size bunu gösterdim. Güzel içerikler oluşturmaya çalışıyorum. Siz de abone olursanız çok iyi olur. En azından benim daha fazla video çekmeme, benim daha yeni konulara değinmeme yardımcı olursunuz. Beni desteklemiş olursunuz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda da bu diğer klasördeki dosyalar ne işe yarıyor detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada birçok belge var, birçok veri var. Gördüğünüzde şaşıracağınız şeyler var. Bu da bunlardan biriydi. Hepinize iyi günler diliyorum.